Arkadaşlar lütfen fikirlerinizi yazın. Eski serilere dönmemi istiyor musunuz? Yeni serilere başlayayım mı? Böyle devam edeyim mi? Ya da başka şeyler gibi şeyler sorabilir misiniz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar lazım olabilir. Arkadaşlar yani nasıl söyleyeyim, şöyle anlatayım arkadaşlar. Sizin istediğiniz şeyi yapabilirim. Göstereyim nereden aklıma geldiğini. Kumrucuk T V'den aklıma geldi. Arkadaşlar göstereyim hatta size hemen. Bu video fikirlerinizi yazın bana da, benim de aklıma gelmişti.
Arkadaşlar, şimdi size bir tavsiye. Yorum kısmına video
Bakın arkadaşlar böyle.
fikirlerini
Bunun gibi yapabilir misiniz? Bay bay.